Arkadaşlar videoyu geçmeyin. Bugün size ateizmi çürüten delillerden bahsedeceğim. Öncelikli olarak şuna bir bakalım. Oyuncak ayı. Bu kendi kendine tesadüf eseri oluşmuş olabilir mi? Elbette ki olamaz. Bunu bir tasarlayan var, öyle değil mi? Bakın oyuncak ayıdan bahsediyorum. Hiçbir sinir sistemi olmayan, endokrin sistemi olmayan, hormonları olmayan, beyni olmayan, yani basit bir şeyden bahsediyorum. Yünden yapılmış bir oyuncak ayı dahi kendi kendine tesadüfen oluşamıyor. Gerçek ayı nasıl tesadüfen oluşmuş olsun? Elbette ki oluşamaz. Yüce Allah yaratmıştır. Unutmayın, her şeyin yaratıcısı Yüce Allah'tır. Şimdi arkadaşlar gelin size biraz insan vücudundan bahsedeyim ve düzeni hep beraber görelim. Arkadaşlar beyinde yaklaşık seksen altı milyar nöron vardır. Bakın müthiş bir rakam. seksen altı milyar nöron var. Sinir hücreleri saniyede yüz yirmi metre kadar hızla sinyal iletebilir. Beyin vücut ağırlığının sadece yüzde ikisi olmasına rağmen vücut enerjisinin yaklaşık yüzde yirmisini tüketir. Kalp, kalbe geçelim. Kalp günde ortalama yüz bin kez atar ve yedi bin beş yüz litre kan pompalar. Kan damarlarının toplam uzunluğu yaklaşık yüz bin kilometredir. Bu dünyayı iki kez, iki buçuk kez dolaşacak kadar uzundur. Kırmızı kan hücreleri saniyede yaklaşık iki milyon adet üretilir. Şimdi gelelim işin biraz daha düzen kısmına. Her hücre sadece ihtiyacı olan molekülleri alır. Zararlı olanlar ya hiç, hiç alınmaz ya da anında parçalanır. Bakın bir düzen söz konusu. Beyin her saniye gelen milyonlarca sinyali ayıklar. Örneğin kıyafetinin tenine değmesini bir süre sonra hissetmemeye başlarsın. Çünkü beyin önemsiz sinyalleri filtreleyerek dikkatini hayati uyarılara verir. Bu dikkatini hayatta kalmaya odaklayan seçici bir düzendir. Bakın yine bir düzenden bahsediyoruz. Damarlar kanı her hücreye adil şekilde dağıtır. Ama bunu ihtiyaca göre yapar. Koşarken bacak kaslarına daha çok kan gider. Dinlenirken sindirim sistemine kan basıncı damarlar tarafından mikrosaniyelik zamanlamalarla ayarlanır. Her şey olması gerektiği yerde olur. Bakın hep bir düzenden bahsediyoruz. Endokrin sistem vücudun kimyasal haberleşme merkezidir. Kan şekeri düştüğünde insülin değil glukagon salgılanır. Bu sistem molekül düzeyinde bir ayrımcılıkla hareket eder. bir gramlık hormon tüm metabolizmayı etkileyebilir. Ancak sadece gerekli olduğunda. Vücudun güvenlik görevlileri olan beyaz kan hücreleri her gün yüzlerce istilacıyla karşılaşır. Ancak sadece zararlıları hedef alır. Bağışıklık sistemi kendi hücresini yabancıdan ayırma becerisine sahiptir. Aksi halde hastalıklar oluşur. Bu ayrım mikroskobik düzeyde ama yaşam için ölüm kalım meselesidir. Mideye ulaşan her şey doğrudan sindirilmez. Mide gelen maddeyi tanır. Zararlı bir madde algıladığında kusma refleksiyle onu geri yollar. Fazla asit oluşursa mide kendi zarını korumak için özel bir mukus tabakası üretir. Günde iki buçuk üç litre mide asidi salgılanır. Ama bu asit sadece sindirilmesi gereken besinleri parçalar. Mide dokusunu değil. Bu midenin sadece sindirici değil, aynı zamanda ayıklayıcı bir sistem olduğunu gösterir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir düzen, bir seçicilik, bir sistem söz konusu. Bu da kendi kendine olması imkansızdır. Yüce Allah bizleri yaratmıştır. Buna inandık, iman ettik.